Barış Terkoğlu, atı alan Van'ı geçemedi. Ne garip, güçsüze kalkan olması gerek hukuk, hırsızın eline eldiven, katilin eline bıçak oluyor. Kanunları anlamak zor ama niyetlerini anlamak kolay. Şöyle anlatalım. H D P eski milletvekili Abdullah Zeydan, dört Kasım iki bin on altıda tutuklandı. altı Ocak iki bin yirmi ikide ise tahliye edildi. Yani tam beş yıl iki ay iki gün hapis yattı. Peki bu süreçte ne oldu? Diyarbakır beşinci Ağır Ceza Mahkemesi, Zeydan'a, örgüte yardımdan beş yıl, örgüt propagandası yapmaktan üç yıl bir ay on beş gün, yani toplamda sekiz yıl bir ay on beş gün hapis cezası verdi. Yargıtay, yirmi altı Mayıs iki bin yirmi birde propaganda cezasını onadı, yardım cezasını bozdu. Haliyle Zeydan'ın kesinleşmiş cezası üç yıl bir ay on beş gün oldu. Zeydan, zaten cezamı iki bin on dokuz Aralık'ında doldurmuşum, fazladan da üç buçuk sene geçmiş, diyerek, yirmi yedi Mart iki bin yirmi üçte yargılandığı mahkemeye başvurdu. Seçme ve seçilme hakkının verilmesini istedi. Mahkemede dört Nisan iki bin yirmi üçte, haklısın, diyerek bu hakkı verdi. İtiraz gelmedi. Karar kesinleşti. Zeydan, bu kesinleşmiş mahkeme kararıyla aday oldu. Y S K adaylığını onadı. Adı pusuluya basıldı. Savcılık bir yıl boyunca olanlara itiraz etmedi. Derken, seçime iki gün kala, cuma günü olan oldu. Adalet Bakanlığı savcılığa, savcılık mahkemeye yazı yazdı. Bir yıl önceki kararını değiştirmesini istedi. Zeydan'ın yediği cezanın dolduğu iki bin on dokuz yılının değil, Yargıtay'ın karar verdiği iki bin yirmi iki yılının esas alınmasını, böylece iki bin yirmi beşe kadar Zeydan'ın aday olamaz sayılmasını istedi. Mahkeme bir yıl önce kendi verdiği kararı bozdu. Vanlılar gidip Zeydan'a oy verirken bunlardan habersizdi. Seçimden sonra karar tebliğ edildi. Seçim kurulu, Zeydan'a, seçimi kazandın ama sen başkan olamazsın, dedi. A K P'li adaya mazbatayı verecekti ki. Y S K dün akşam bu gidişe, dur, dedi. Ortada bir gerçek var ki, birileri mahkemeyi tam anlamıyla seçmene kumpas kurmak için kullandı. Peki Zeydan, DEM Partili değil de A K P ya da M H P'li olsa ne olacaktı? Cevabını vereyim. Hem memur hem aday. Adana'nın Kozan ilçesinde Cumhur İttifakı'nın adayı M H P'li Mustafa Atlı'ydı. Seçim, beklendiği gibi, M H P ile C H P arasında geçti. M H P yüzde yirmi sekiz alırken, C H P yüzde yirmi beşte kaldı. Sonuç pek olağan değildi. Bakmayın siz muhalefetin, her sandıkta varız, demesine. Kozan'daki üç yüz otuz sekiz sandıktan en az yüz ellisinde muhalefetin temsilcisi yoktu. Kırsaldaki bu sandıklardan çıkan sonuçlar açıkça tutarsızdı. Atlı, bu oylarla seçimi kazanmıştı. C H P, bunların da aralarında olduğu iki yüz doksan altı sandığa seçimden sonra itiraz etti.
Ama konumuz bu değil. Mustafa Atlı, yakın zamana kadar, devlet bankası olan Halkbank'ta çalışıyordu. Bankada sıradan bir personel değil, bölge müdürlüğü yapıyordu. Diyeceksiniz ki ne var? Seçim, seçim gibi olsun diye bazı yasalar var. Devletin gücünü kullanan memurlar, yargı mensupları, askerler vesaire. Süreç başlamadan istifa etmek zorunda. Sebebi de basit, hem devlet partiler arasında tarafsız olsun, hem de adaylar ellerindeki devlet gücünü seçilmek için kullanmasın. Seçim Kanunu'nun, adaylık için görevden çekilmesi gerekenler, maddesinde şu yazıyor: hakimler ve savcılar, yüksek yargı organları mensupları, yüksek öğretim kurumlarındaki öğretim elemanları, YÖK, RTÜK üyeleri, kamu kurumu ve kuruluşlarının memur statüsündeki görevlileri ile yaptıkları hizmet bakımından işçi niteliği taşımayan diğer kamu görevlileri, aday olmak isteyen belediye başkanları ve subaylar ile astsubaylar, aday olmak isteyen siyasi partilerin il ve ilçe yönetim kurulu başkan ve üyeleri ile belediye meclisi üyeleri, il genel meclisi üyeleri, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları ile sendikalar, kamu bankaları ile üst birliklerin ve bunların üst kuruluşlarının ve katıldıkları teşebbüs veya ortaklıkların yönetim ve denetim kurullarında görev alanlar. Nitekim Y S K, bu yasaya dayanarak, seçime girecekler için bir Aralık'a kadar istifa duyurusu yaptı. Ancak Mustafa Atlı, otuz bir Ocak'a kadar istifa etmedi. Halkbank'ta görev yapmaya devam etti. Geçti gitti kararı. Dahası, Mustafa Atlı'nın propaganda videolarını izliyorum. Halka konuşuyor. Bankada esnafa kredi limitinin kalmadığını, aynı gün yarım saat içinde Kozan esnafı için üç milyon kredi çıkardığını anlatıyor. Yani görevini siyasi propaganda için kullanıyor. C H P, seçimden sonra, zamanında memuriyetten ayrılmamış, adaylığı geçersiz, mazbatasını vermeyin, itirazı yaptı. Mustafa Atlı, önce, bu yasa beni kapsamaz, ben yönetim kurulu üyesi değilim, bölge koordinatörüyüm, dedi. Ancak bir de memuriyet statüsünde olduğunun belgesi çıkınca kaçacak yeri kalmadı. Diyeceksiniz ki peki seçim kurulu ne karar verdi? İşte o karar önümde duruyor. İkiye karşı beş oyla alınan kararda aynen şu yazıyor: Kozan M H P Belediye Başkan Adayı Mustafa Atlı hakkında itiraza konu istifa durumu adaylık sürecinde itiraza tabi olup, adaylık itiraz edilmeksizin kesinleştiğinden ve seçilme yeterliliğine ilişkin bir husus olmadığından itirazın reddine. Yani seçim kurulu dedi ki, haklı olabilirsiniz ama adaylığı kesinleşmeden itiraz edecektiniz, seçildikten sonra ben karışamam. Üstelik İ S N'ın kimse itiraz etmeden basit bir çalışmayla görebileceği bu aykırılığı aday M H P'li olunca es geçtiğini anlamış olduk.
Böylece bir tarafı, hukuku zorlayarak, son dakika yol bularak, bir yıl önceki kesinleşmiş kararı değiştirerek engelleyen kurullar, öbür taraftaki usulsüzlüğe göz yumuyor. Mesele D E M ya da M H P'nin görüşü değil. Mesele adaletsizliğin sıradanlaşması, hukukun siyasete paspas edilmesi, normun kaybolup anormalin yayılması. Kuşkusuz tepkiler sayesinde, dün, Y S K, son dakika müdahalesiyle, atı alanı Van'da durdurdu. Unutmayın, adaletsizlik önce herkesin olağan bulduğu sınırı geçer. Olur da alışırsanız bir bakarsınız sizin kapınızı çalmış.